ishq ka rang safed.
Sana daha ne kadar sormam gerek ha?
Ah! Ah!
Ayağa kalk. Kalk! Dışarıdakilere seslen. Bu dullar evinde yaşayan bütün kadınların bilgisini eğer beş dakika içinde gelmezseniz ona gün yüzü göstermeyeceğim kesinlikle. Hadi! Benden aldıklarını ver yoksa yine tokadı yersin.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Bak, zamanımı harcıyorsun Dhaani. Hayatının hiçbir değeri yok. Bomboş, renksiz bir hayatın var zaten. Ölsen kimsenin umrunda olmazsın, duyuyor musun?
İstediğini yapabilirsin.
Neler oluyor? Dhaani nereye gitti? Çabuk mücevherleri bulun, kadınları getirin bana hemen. Lanet olsun. Kahretsin.
Sen iyi misin? Emin misin? Neden diğerleriyle gitmedin? Neden kaçmadın?
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed. मैं ही नहीं जग बोले, मैं ही नहीं जग बोले, कहे गीता कहे वे। ishq ka rang safed है।
Sana kimseye güvenme dediysem güvenmeyeceksin Dhaani.
Ama ben...
Sus.
Buradan mı gelecekler? Sessizce.
इश्क भंवर में जो डूबा है अपना आप गवाए, इश्क के रंग में रंग गया, इश्क
Hadi.
Sen devam et, ben geliyorum.
Yalnız, yalnız gitmeyeceğim.
Sana, sana git dedim hadi.
मेरे ishq ka rang safed है यारा, ishq ka rang safed.
Gel hadi.
मेरे ishq ka rang safed है बाबा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है बाबा, ishq ka rang safed. मेरे ishq ka rang safed है बाबा, ishq ka rang safed.
Siz buluşmadan önce ben sizi ayıracağım. Onu buraya getir.
Gel. Gel.
Dhaani canım, sana yalvarıyorum. Lütfen bana mücevherlerin yerini söyle artık. Aklını kullan ve bana hemen onları ver. Verirsen gideceğiz buradan.
Hayır Tusi. Tusi.
Bırak şunu Dhaani! Neye bakıyorsunuz? Tutun onu! Çılgın kız, sen aptal mısın? Madem ölmek istiyorsun bana daha önce söyleseydin ya. Seni öldürürdüm ne güzel. Söyle bana, altınlar nerede? Çok inatçısın.
Söylemeyeceğim, tamam mı? Söylemeyeceğim.
Delirdin mi sen? Altınlar için herkesin hayatını riske atıyorsun, farkında mısın? Hadi söyle. Tamam o zaman. Mutluluğum sana bağlı. Ölmek mi istiyorsun? Aa, aa, aa.
Tulsi. Hey hey hey. Delirdin mi yoksa? Durumunu görmüyor musun? Tulsi çetendeki kızlar. Gerçekten çok aptalmış be. Zaten akıllı olsalardı herhalde, neyse. Gel buraya gel. Çabuk ol hadi, zamanım yok. Buraya gel dedim. Ne kadar da huysuzlarmış bunlar. Dhaani, onları bağla hadi. Mücevherler nerede? Aman kimin umrunda? Zaten hepinizi sıkıca bağlayacağız.
Ellerini indir.
Harika.
Başımıza çok dert açtınız.
Bakın böyle gerçekten de çok güzel oldu. Çak Dhaani.
A, a, ah,
Ne oldu sana? Nasıl yaralandın sen?
ah,
Özür dilerim, özür dilerim.
ah. O şey, sen yerde baygın yatarken oldu.
Evet, bayıldım. Ama nasıl yaralandın?
Bıçakla.
Dhaani, çok kötü yaralanmışsın. Niye yaranla ilgilenmedin ki? Polis. İşte suçlular burada memur bey.
Hey!
Buyurun.
Hepsini tutuklayın bunların.
Viplav, sana ne oldu? Ha? İyi misin Dhaani? Ha?
Bu benim kanım değil anne. Ben iyiyim. İyiyim ben anne.
Viplav.
Gerçekten bak.
Yavrum.
Memur bey baksana. Suçlu olanlardan biri yukarıda. Bağlı halde.
Hani indir kadını.
Bir saniye memur bey.
Büyük baba, mabedindeki mücevherler.
Kötü kadın. Cezanı çekeceksin, gösteririm.
Anne, anne dur, dur bir.
Sizi kutlarım Bay Viplav. Şimdi emniyet müdürüyle konuştum. Yarın gelip sizi cesaretinizden ötürü kutlamak istiyor efendim. Ve hepinize cesaret madalyası verecekmiş, öyle dedi.
Torunumu ödüllendirmek istediğiniz için çok mutlu ettiniz beni, inanın.
Rica ederim.
Tanrı sizi korusun.
Hadi gidelim.
Viplav, seninle gurur duyuyorum. Ailemizi gururlandırdın, göklere çıkardın.
Büyük baba, anne, açık konuşmam gerekirse, bütün övgüyü hak eden bu kadınlar. Cesaretleri bana güven verdi. Hepsini öldüreceklerdi ama onlar hiç pes etmedi. Neredeyse teslim oluyordum ben anne. Ama bu kadınlar hiç pes etmedi.
Cesaretiniz için çok teşekkür ederim.
Viplav, sana çok teşekkür ederiz. Bizi kurtarmak için hayatını tehlikeye attın.
Hayır hanımefendi. Lütfen öyle demeyin. Hadi siz de gidin artık. Büyük babam yorulmuştur şimdi. Gitseniz iyi olur hadi. Eve dönün.
Bizimle gelmek zorundasın. Eğer gelmezsen burada seninle birlikte kalırım. Bana yemin etmeden hiçbir yere gitmem, tamam mı?
Evet oğlum, hadi eve gidelim. Burada yeterince kaldın. Hadi gidelim oğlum.
Viplav, ev sensiz bomboş oğlum. Sensiz hiçbir şey aynı değil. Lütfen anneni ve babaanneni düşün. Gülmeyi unuttular. Hadi. Hadi eve gidelim. Hadi oğlum. Hadi.
Viplav, benim güzel oğlum, evinde seni çok güzel şeyler bekliyor. Evimiz neşeyle dolacak oğlum. Ha? Hadi gidelim. Hadi oğlum, gidelim.
Peki onlara ve size verdiğim söz ne olacak? Bozayım mı? Babaanne, bugün hepiniz benimle gurur duydunuz. Hedefimi gerçekleştirdiğimde daha da gurur duyacaksınız.
Beni daha çok seveceksiniz. Bugün çok şey yaşadınız siz. Sarsılmışsınızdır, ben de öyle. Ama sizinle gelemem, üzgünüm. Geri adım atamam anne. Şimdi cesaretimi gösterip hedefime ulaşmamın zamanı geldi. Şimdi gelemem ben.
Neden böyle yapıyorsun? Her şey halloldu, her şeyi yaptın. Başka ne yapacaksın ki? Bizim sana ihtiyacımız yok mu? Biz seni sevmiyor muyuz? Baba lütfen söyle ona. Neden bizimle gelmiyorsun?
Kızım, onu durdurma. Bırak gitsin. Onu durdurma. Git Viplav, git.
Büyük bir şeyden kurtulduk. Dhaani'ye bir şey olmadı.
Sen eve gitmedin mi?
Yo.
Bu işe ailen ne dedi oğlum?
Gitmeliydiniz Bay Viplav. Anneniz, büyük babanız, büyük anneniz size yalvardı.
Hayır Bayan Dulari. Ona parayı almadım dediğimde büyük babam beni arabadan kovdu işte. Tripati ailesinin itibarını kirleteceğimi söyledi. Parayı son kuruşuna kadar getirmemi istedi benden. Ben şu köşecikte yatarım.
Bay Viplav, hepimiz törene davetli miyiz? Söylesenize. Bu arada çiçek dışında para da alacak mıyız? Yoksa bize sadece yemek mi vereceksiniz? Yoksa hiçbir şey alamayacak mıyız? Öyle olursa çok kötü olur.
Raçna. Komiser Bay Viplav'ı cesaretinden dolayı bu şekilde onurlandıracağı için çok mutluyuz.
Çok haklısınız. Bay Viplav iyi ki gözünü o kadından ayırmadı. Yoksa hiçbir şey öğrenemeyecektik. Dhaani'ye uysaydık şimdi yanmıştık. Suçlular mücevherlerle birlikte kaçacaklardı ve başımız belaya girecekti. Herkes ona çok güveniyor.
Haklısın Raçna. Bazen delirdiğimi düşünüyorum. İnsanları hala tanıyamadım.
Eline ilaç sürdün mü sen bakalım ha? Söyle.
Ah, sen dur canım. Biraz yağ ve zerdeçal ısıtayım.
Kutlama töreni için en iyilerinden beş tepsi meyve hazırlayın.
Peki efendim.
Anladın mı? Hadi.
Evet efendim.
Hayır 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 dur dur.
Evet.
Güzelce dekore edin. Hı? Umarım anlamışsındır. Beş tepsi mi ayarlasam on bir tepsi mi? Düşüneyim. Tamam peki.
Uzun zamandan sonra seni mutlu olarak görmek çok güzel bir şey. Tören için hazırlık yapıyorsun. Çok mutluyum ben, inan bana. O kadar mutluyum ki.
Suşma, bunu ben kendim için yapmıyorum ki. Viplav için yapıyorum. Torunum için yapıyorum. Bekle.
Ha, evet.
A, Suşma, yarın sana hediye ettiğim kolyeyi tak. Sana çok yakışacak. Bence takmak için çok iyi bir fırsat. Tamam mı?
Tamam.
Ah, bekle canım.
Yanıyor anne.
Yandığını biliyorum, elini göster. Sabırlı ol, tamam. Dur canım.
Acıyacak. Sürme anne.
Durun lütfen, durun. Bunu sürmeyin. Kızınızın elinde enfeksiyona sebep olabilir bu.
Boş ver. Annem bu işlerden anlar. O yapar.
Doğruyu söylemek suç mu oldu şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.